Çocuğum 7-8 yıldır buraya geliyor. Oğlum kanevçe yapıyor, yemek atölyesinde derslere giriyor. Etkinliklere karışıyor. Çok mutluyuz, çok memnunuz. Allah razı olsun hocalarımızdan. Evde yapmadığı şeylerin hepsini burada yapıyor oğlum. Başkanımıza çok teşekkür ederiz, Ahmet Cin'e. Böyle bir imkanı çocuklarımıza sunduğu için, evde kapalı koymadığı için gerçekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Burada dikiş nakış yapıyoruz, seramik yapıyoruz, halı yapıyoruz. Öyle geçiriyoruz zamanı. Çok iyi geçiyor. Hocalar süper. Bize katkılarından dolayı Başkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sayın Ahmet Cin'e. Tüm engelli kardeşlerimizin Engelliler Günü'nü kutluyorum.
NeVarsaPendikteVar.